Merhaba arkadaşlar. Büyük karenin bir kenarı on iki birim olarak verilmiş. Küçük karenin kenarı ise sekiz birim olarak verilmiş. O zaman mavi karemizin bir kenarına x dersek eğer, x değerimiz sekizden büyüktür, on ikiden de küçüktür. Diğer şekli inceleyecek olursak eğer, iki kenarın birinden dört birim, diğerinden iki birim kesilmiş. Yani şurada yeşil bölgenin bir kenarı x'ten dördü çıkarırsak x eksi dört olur. Şu kenarımızda x eksi iki olacaktır. Yani yeşil bölgenin bir kenarı x eksi dört, bir kenarı x eksi iki oldu. Yeşil renkli bölgenin alanı kaç birim kare olamaz? Ee, x değeri on iki olamaz. on iki değerini yerine yazacak olursak eğer on ikiden dört çıkarsa sekiz, on ikiden iki çıkarsa on, sekiz çarpı ondan seksen olur. Eğer x değerine biz on iki dersek alanımız seksen çıkıyor. Dolayısıyla x on ikiden küçük olduğu için alan değerimiz de seksenden küçük olacaktır. Aynı şekilde x yerine sekiz yazarsam sekizden dört çıkarsa bu kenar dört olur. sekizden iki çıkarsa altı olur. dört ile de altıyı çarparsam alan değerim yirmi dört olur. X sekizden büyük olduğu için alan değerimiz de yirmi dörtten büyük olacaktır. Buradan bakarsak A seçeneği aralığımız arasında, B seçeneği de aynı şekilde aralıkta, C seçeneği aralıkta, D seçeneği aralıkta ama E seçeneği aralıkta değil. Çünkü alan değerimiz seksen bir olamaz. Cevabımız E seçeneği. Başarılar.